Herkese Turkmmo'dan merhabalar arkadaşlar. C S G O Overwatch bölümü on iki ile karşınızdayım. E, delilleri inceleyeceğiz. Bakalım bir hacker kardeşimiz bugün de karşımıza çıkacak mı? Büyük bir merakla bunu bekliyorum. Hacker, hacker. Ya uzun zamandır o kadar çok hack izliyorum ki arkadaşlar, artık bu sefer yani hack olmamasını umuyorum. Umarım değildir diye düşünüyorum. Çok mutlu olacağım. Bu arada dün zaten bir lig düştüm. Sevgili Emrah kardeşim sayesinde teşekkür ediyorum kendisine. Bütün bu oyunu trollediği için. üç oyun kaybettik arka arkaya. Sağ olsun, var olsun. Buradan da ona bir selam ileteyim. O nasıl bakış açısı lan?
Throwing smoke. Grenade out!
Oh, adama bak.
Flashbang!
Flash'ın içinden falan gitti adam.
Throwing a flashbang! Eyes on enemy.
E, şu an bir sıkıntı yok.
I am throwing smoke. Planting.
Hmm. Şurada adam shift'e geliyor. Tamam, biliyorlar onun adı. Şu kill sanırım bana biraz şüpheli geldi. Bundan sonrakilere bakalım şimdi. Esas şüpheli olan tur burası arkadaşlar. Bu round. Evet. Şüphelimiz durdu. Genelde hackerların biliyorsunuz hepsinde rastladığımız bir olay.
Throwing a grenade.
Aktif etme, kapatma babında.
Smoke! Grenade out. Grenade! Smoke. Throwing fire. Flashbang! Grenade out.
Şimdi ne yapacağı çok önemli burada. Ya bu eleman bu tur ne yapmıştır, reportlanmış ya.
Throwing flashbang. Laying down smoke.
Fire!
Duruyor.
Throwing a flashbang!
Duruyor.
Flashbang.
Ya elemanda bir ince bir şey var da hani böyle izliyormuşumcasına bir mesaj emin olamadığım için
Throwing smoke. I am throwing a grenade. Throwing smoke. Deploying flashbang.
info geldi muhtemelen orada. Arka taraftakine döndü baktı. O eleman hiç ses çıkarmadı ya.
I am throwing a flashbang.
Efsane Rex.
Planting.
Orayı gördü. Arkadaşlar yüksek ihtimalle Bonnet arkadaş yani.
Affirmative.
Çok sinsi kullanıyor.
Laying down smoke.
Oradaki elemanı gördü bak.
Flashbang. Deploying flashbang. Flashbang! Grenade out. Throwing a grenade. Grenade! I am throwing smoke.
Azıcık da saf bir arkadaşımız, bilmiyor. Bak diğer taraftan gelecek oyuncuyu gördü.
Throwing flashbang.
Şimdi
Smoke. Smoke. I'm planting the bomb.
bu arkadaşın kendisi azıcık saf yani, e, oyuna çok hakim olduğunu düşünmüyorum da.
Cover this area. Roger.
Sabırsız bir de.
Grenade out! Throwing smoke. I am throwing a flashbang.
Info geldi. Miştir diye düşünüyorum. Tamam, bu vurulabilir bir şey. Şeydeki elemanı takip ediyor bak şu an oradaki. Şu, e, neden böyle düşünüyorum söyleyeceğim size. Yanındaki eleman ses yapıyor. O diğer taraftaki elemanın sesini duyabilmesi çok mümkün değil arkadaşlar. Oradaki sesi almıyorsunuz yanınızdaki eleman ses yaparken. O yüzden diyorlar shift kullan diye.
Bu arada geçen bir videonun altında on birde iddialaşan bir arkadaş olmuş. Ee, Lemler, Global Elite'ler falan sana gelebilirdi. Ben Gold Nova ikiyim. Steam, Valve'nin sistemi ona izin vermiyor saygıdeğer arkadaşım. Yani Valve ona izin vermiyor.
Throwing smoke.
Sana izletir mi hiç Global Elite maçını? Lem maçını mantıklı olun.
Setting the bomb. Flashbang.
Hadi belki Legendary Eagle'ı izletebilir de şeyi izletmez yani. Niye yani şimdi şuraya bakarken kahin misin evladım yani? Adamı tam biri orada diğerinin orada olduğunu nasıl biliyorsun? Bak elinde pompalı var herifin.
Smoke. Hold your positions. Grenade! Deploying flashbang. Grenade.
O Bunny de var arkadaşlar.
Smoke.
Bak şimdi cesarete bak.
Throwing a flashbang. Smoke. I am throwing a flashbang.
Şuradaki elemana vurulmadan geçerse geçti. Düz ilerliyor herif.
Grenade.
Bak yanında ses yapan adam var.
Deploying flashbang. I am throwing smoke.
Oradaki elemanı biliyor mesela şu an. Atamadı. Bak ikinciyi atacak şimdi. İkinci bombayı harcayacak. İyi harcamadı.
I am throwing a grenade. Flashbang. Molotov. Smoke. Grenade.
İyi, köşedeki arkadaşı sıkmadı. Sıkmasına gerek kalmadı. Nautilus'u görüyor.
Flashbang.
Yalnız arkadaş şöyle zeki davranıyor. Mesela wallhack olacağını çok belli eden hareketler yapmıyor arkadaşlar.
Throwing flashbang.
Ya wallhack olduğunu çok belli eden aksiyonlardan falan kaçıyor kendisi.
I am throwing smoke.
Bak şimdi.
Defusing. Oh, sod it.
Az önce bilmiyordun, ne oldu şimdi oraya? Neyse geri kalanını çok izleme gerek görmüyorum yani sonuç round'da.
Don't mind using it.
Adam oyun başından beri bir defa pencereye çıkmadı arkadaşlar. Bakmadı. Bak oyun başından beri bir defa pencereye bakmadı.
Throwing flashbang.
Ya hack olduğu buradan belli herifin. Bak diğeri nasıl takip ediyor. Bak bak, bak nasıl gidiyor üstüne.
It is going.
Bak diğerini de vuracak şimdi. Yakalasaydı vuracaktı.
Grenade out. Throwing grenade. Smoke. Deploying flashbang. Throwing a grenade.
Son üç roundu izlemeyeceğim ya.
Target acquired. Flashbang. Laying down smoke. Throwing flashbang.
Bak yanından geçti adam, biliyor ya. Bak şimdi. Öteki eleman da salak. Arkadaşlar ben kendi ee, vicdanım rahat. Ha, pardon şuraya şu, wall ekliyorum. Siz videonun sonunda istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.